İstanbul Ümraniye'de geri dönüşüm fabrikası alevlere teslim oldu. Esenkent mahallesindeki kağıt ve plastik geri dönüşüm fabrikasında yangın çıktı. Alevleri gören iş yerinde çalışanlar durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri yangını yaklaşık bir saatte kontrol altına aldı. Yangının ardından yoğun dumanın oluştuğu olayda ölen ya da yaralanan olmazken geri dönüşüm fabrikasında maddi hasar oluştu. İş yeri çalışanlarından Ali Akdoğan yangını fark ettiklerinde hemen dışarı çıktıklarını söyledi.
Ben içerideydim, ondan sonra baktım bir ışık yanıyor. Ondan sonra sağa sola baktım, dedim herhalde birisi ışık tutuyor. Sonradan bir baktım her taraf yanıyor. Plastik falan tutuşmuş, plastik kasalar falan vardı, onlar tutuşmuş. Ondan sonra hemen zaten fazla bir süre geçmeden hemen itfaiye aradık.